Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde duramayan hain teröristlerin, alçakların bu saldırıları Suriye'de organize ettiği bilgisine sahibiz.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberindeki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan, Milli Savunma Bakan Yardımcısı Şuay Alpay, Alpaslan Kavaklıoğlu ve Muhsin Dere ile Milli Savunma Bakanlığı'nda Gaziler Günü dolayısıyla düzenlenen etkinliğe katıldı. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, tüm şehitleri ve ebediyete intikal eden gazileri rahmetle yad eden Akar, Mersin'in Mezitli ilçesindeki polis evine gerçekleştirilen hain saldırıda şehit olan kahraman polise Allah'tan rahmet, yaralılara şifa diledi.
Dün bir konu var, ona da değinmek lazım şimdi. Dün Mersin Mezitli'deki polis evine yönelik gerçekleştirilen hain saldırıda şehit olan kahraman polisimize de diğer şehitlerimizle birlikte Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımız var. Onlara da acil şifalar diliyorum.
Akar, Mersin'deki teröristlerin bu saldırıları Suriye'de organize ettiği bilgisine sahip olduklarını belirterek, gereği yapılacaktır, bundan kimsenin şüphesi olmasın diye konuştu.
Arkadaşlar, Mehmetçik karşısında Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde duramayan hain teröristlerin, alçakların bu saldırıları Suriye'de organize ettiği bilgisine sahibiz. Yeri ve zamanı geldiğinde bu saldırıları yapanların alt yapısına, üst yapısına neleri varsa bunlara mutlaka gereği yapılacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.